Engelliler Merkezi Hizmetleri Personeli yönelik online eğitim programına hoş geldiniz. Ben araştırma görevlisi Mesiya Aydın. Bu haftaki konumuz yaşlılarda ve engellilerde yaşam bulguları takibi ve acil müdahale yöntemleri. Öncelikle size sunumun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Yaşam bulguları, yaşam bulgularının izlenirken bilinmesi gerekenler, vücut sıcaklığı, nabız, solunum, kan basıncı, oksijen satürasyonunu ele alacağız bu akşam. Ve bununla birlikte yaşam bulgularının normal değerlerinin neler olduğu, acil müdahale yöntemlerinin neler olduğundan bahsedeceğiz. Öncelikle yaşam bulguları vücudun fizyolojik durumunu yansıtan, yaşlı engelli bireyin değerlendirmesi konusunda bilgi veren verilerdir. Ve yaşam bulguları dolaşım ve solunum sisteminin sinirsel ve endokrin fonksiyonlarının etkinliğini göstermektedir. Yaşam bulguları denildiğinde vücut sıcaklığı, nabız, solunum, kan basıncı, oksijen satürasyonu ifade edilmektedir. Yaşam bulguları günün farklı zamanlarında farklılık gösterebilmektedir. Yaştan, mevsimden, fiziksel aktivite yapılması durumundan, çevre ısısından, stres ve hastalıklardan etkilenmektedir. Peki yaşam bulguları izlerken neler bilinmelidir, nelere dikkat edilmelidir? Öncelikle ölçüm için kullanılan araç gerecin güvenilirliği önceden kontrol edilmelidir. Yani araç bize, neticede kullandığımız araç gereç bize bir değer veriyordur ama bu değer ne kadar doğru, ne kadar güvenilir bunu bilmemiz gerekir. Kullanılan araç gerecin bireyin durumuna ve sağlık durumuna ve özelliklerine göre seçilmelidir. Normal değerler bilinmeli, yani yaşam bulgularının normal değerleri bilinmeli, elde edilen yaşam bulgusu değerleri önceki değerleriyle karşılaştırılmalıdır. Buna göre yaşlı engelli bireyin sağlık durumuna ilişkin karar verilmelidir. Yaşlı engelli bireyin tıbbi tanısı, tedavisi ve aldığı ilaçları bilinmesi gerekmektedir. Yaşamsal bulgular değerlendirirken çevresel etkiler yani ısı, nem, gürültü göz önünde bulundurulmalıdır. Yaşamsal bulgular sistemli bir şekilde belirli aralıklarla ölçülmelidir. Bireyin fiziki durumu kötüleştikçe yaşamsal bulgular 5-15 dakikada bir izlemek gerekebilir. Yani neticede çalıştığımız kurumda belli bir politika vardır. Belli aralıklarla takibi yapılıyordur ancak bu bireyin sağlık durumuna göre değişebilmektedir ve 5-15 dakikaya kadar düşebilmektedir bu takip sıklığı. Yaşamsal bulgular ölçülürken birey ile etkin iletişim kurulmalı. Yaşlı engelli birey sakin, ilgili bir şekilde yaşlı ve engelli bireye sakin, ilgili bir şekilde yaklaşılmalıdır. Bu da şöyle, yaşam bulguları bireyin anksiyete durumundan etkilenmektedir ve bu durumda yaşam bulgusunun olan değerinden farklı ölçülmesine sebep olabilmektedir. Yaşamsal bulgular ölçüldükten sonra bireyin diğer verileriyle birlikte ele alınarak sağlık durumu açısından analiz edilmelidir. Yaşam bulgularını ele alacak olursak öncelikle vücut sıcaklığı. Vücut sıcaklığı vücutta üretilen ısı ile tüketilen ısı arasındaki dengeyi göstermektedir. Ve insan vücudunun işlevlerini devam ettirebilmesi için belli bir sıcaklığa ihtiyacı vardır.
Vücut sıcaklığı vücudun farklı bölgelerinden farklı değerlerde ölçülmektedir. Normal değerlerdedir aslında bunlar ama işte ölçüldüğü yere göre farklılık gösterebilmektedir. Oral dediğimiz kısım yani ağızdan 37 santigrat derece bireyde normalken rektalden yani anüsten ölçümde 37,5 normal kabul edilir. Aksiller koltuk altında 36,5 normal, timpanik dediğimiz kulak içinden ölçümde de 37 santigrat derece normal değer kabul edilmektedir. Günümüzde artık temporal arterden de yani alnımızdan da çok sık ölçüm yapılmaktadır. Ve temassız termometreler bu noktada kullanılmaktadır. Diğer termometre çeşitlerine bakacak olursak elektronik termometreler, temassız termometreler, tek kullanımlık termometreler kullanılmaktadır bunların yanında. Vücut sıcaklığı bireyin yaşına, cinsiyetine, fiziksel aktivite yapma durumuna, günlük ısı döngüsüne, duygu durumuna göre değişiklik göstermekte. Çevre ve hormonal faktörler de vücut ısısını etkilemektedir. Bireyde tespit edilen vücut ısısını etkilemektedir. Vücut ısısının yükselmesinde, normal değerlerin yüksek olmasında bireyde ne gibi değişiklikler geldiğine bakacak olursak, öncelikle metabolizma hızı artar bireyin, oksijen tüketimi artar, kalp atım sayısı ve solunumda artma görülür. Uzun süre ateş bireyin enerji depolarını tüketerek zayıflatabilir ve oksijen gereksinimleri karşılanmazsa kişide hipoksi gelişir ve bu birkaç gün devam ederse riskli bir durumun göstergesidir aslında. Peki biz hipertermi yani vücut ısısının yükselmesi durumunda ne yapacağız? Isı tüketimini azaltan girişimler başlatılır. Nedir bunlar? Öncelikle bireyin fiziksel aktiviteleri sınırlandırılmalı ve dinlenmesi sağlanmalı. Isı kaybını artıran girişimler uygulanır. Bu da bireyin üzerini çok fazla örtülmemesi, açılması ve biliyoruz ki işte ateşi yükselen kişi terler ve o üzerindeki kıyafetlerin değiştirilmesi ve kuru kalması sağlanır. Artan metabolizma ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak da oksijenizasyon sağlanır ve sıvı tüketmesi yani sıvı ihtiyacı karşılanır. Bununla birlikte hastanın konforunu sağlayacak girişimler de uygulanır ve oda ısısını 21-27 santigrat derece aralarında kalması uygulanması, bunun uygulanması önemlidir. Sıcak vücut ısısıyla ilgili bir başka başlığımız sıcak çarpması. Sıcak çarpmasında bireylerde zihin bulanıklığı, yer zaman oryantasyon bozukluğu, anlamsız öfkelenme, kafa karışıklığı, aşırı susuzluk, mide bulantısı, kas krampları, inkontinans dediğimiz idrar kaçırma, baş dönmesi ve dalgınlık görülebilmektedir. En önemli belirti cildin kuru ve sıcak olmasıdır. Esasında etrafımızda bulunan yani kurumumuzda bulunan yaşlı ve engelli bireylerde böyle bir durumla karşılaştığımızda aklımıza sıcak çarpması gelmelidir. Peki ne yapmalıyız böyle bir durumla karşılaştığımızda? Öncelikle yaşlı ve engelli bireyin serin ve havadar bir yere alınması gerekir. Giysileri çıkartılır, sırt üstü yatırılarak kol ve bacaklar yükseltilir. Bulantısı yoksa bireye bilinci açıksa su ve tuz kaybını gidermek için soda verilmesi yerinde bir davranış olur.
Bir diğer durumumuz vücut ısısının düşmesi. Vücut ısısı 35 santigrat dereceye düştüğü zaman yaşlı, engelli birey titreme, hafıza kaybı, depresyon yaşar ve algılama gücü azalır bireyin. Vücut sıcaklığı 34,4 santigrat derecenin altına düştüğü zaman kalp atış hızı, solunum hızı ve kan basıncı düşer. Deride siyanoz gelişir, yani morumsu mavimsi renklenmeler görülür. Hipotermi ilerlerse bireyde bilinç kaybı ve ağrılı uyarana karşı tepki göstermeme durumu gelişir. Yani tablo daha da ağırlaşır. Donma durumunda dolaşım bozukluğu ve doku hasarı meydana gelebilmektedir. Özellikle donmaya hassas bölgelerimiz vardır. Kulak memesi, burun ucu, el ve ayak parmaklarıdır ve buralar daha fazla etkilenir. Birey etkilenen bölgede his kaybı yaşar. Diyabetli, travmalı, inme geçirmiş sepsisli hastalar ile çok yaşlı bireyler risk altındadır donmayla alakalı. Ve mental sorunlu ve engelli bireyler hipotermi yani ısı düşmesine daha eğilimlidir. Çünkü bu bireyleri biz uyarsak da bunu algılayamayabilirler ve bunun farkında olmadan buna maruz kalabilirler. Peki neler yapılmalı bu durumda? Yaşlı, engelli birey ılık bir ortama alınarak soğukla teması kesilmelidir öncelikle. Donmaya maruz kalan kişi sakinleştirilir, kesin istirahat ettirilir, hareket ettirilmez. Bireyin üzerine kuru giysiler giydirilir. Bilinci açık ise sıcak, şekerli içecekler verilebilir. Su toplanmış bölgeler asla patlatılmaz ve donuk bölge asla ovulmaz. Kendiliğinden ısınması, çözülmesi sağlanır donuk bölgenin. El ve ayaklar doğal pozisyonda tutulur ve tıbbi yardım istenir bu durumda. Bir diğer yaşamsal bulgumuz nabız. Nabız, kalbin bölümlerinden biri olan sol ventrikülünün kasılması sırasında aorta yani ana atar damarımıza attığı kanın damar duvarında yaptığı basıncın deri yüzeyinden hissedilmesidir. Ve nabız hızı otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilmektedir. Otonom sinir sistemi bizim hayati öneme sahip organlarımızı, işleyişi kontrol eden sistemdir. Ve sempatik ve parasempatik sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılır. Bizim sempatik sinir sistemimiz uyarıldığı zaman nabzımız yükselir. Yani nedir bu? Kişi ağrı, korku, öfke, anksiyete yaşadığında nabzı yükselmektedir. Bununla birlikte şayet dinlenme durumundaysa birey ya da işte kalp hastalıklarında kullanılan dijital grubu ilaçlar parasempatik sinir sistemini uyararak bu durumda nabzın azalmasını sağlar. Nabız normalde düzgün atışlar halindedir ve periferal arterlerden alınan bölgeler elle hissedilir. Gördüğümüz üzere, şekilde de gördüğümüz üzere birçok bölgemiz var. Vücudumuz üzerinden nabzımızı algılayabildiğimiz. Siz de benimle beraber bakabilirsiniz. Şakaklarımızda, gözümüzün bitiş hizasında iki parmağımıza dokunduğumuzda çok rahatlıkla hissedebilirsiniz. Bunun dışında alt çenemizin altında, boynumuzda yine alabiliriz nabzımızı. Dirseğimizin iç kısmında, ön kol kısmında yine nabızımızı alabileceğimiz atar damar kısmımız var.
Onun dışında bileğimizde ve vücudumuzun birçok yerinden nabzı alabiliriz. Ancak bizim sıklıkla kullandığımız, değerlendirme yaptığımız kısım radyal arter dediğimiz baş parmağımızdan bileğimize doğru gittiğimizde iki parmağımızı koyduğumuzda çok rahatlıkla görebilirsiniz, siz de hissedebilirsiniz. Buradan çok rahatlıkla nabzı alabiliriz. Bunun dışında yine çenemizin altındaki boyun kısmımızda kullandığımız diğer bölge. Ancak kalp ritim bozuklukları olduğu bilinen, yani kalp ritim bozukluklarında ya da yüksek hızlarda seyreden bazı aritmilerde, yani düzensiz ritimler, düzensiz atımlarda kalp atışları periferden biraz önce gösterdiğim bölgelerden hissedilmez. Bu durumda nabzın steteskopla kalbimizin apeksi dediğimiz şu bölgeden steteskopla dinlenilmesi gerekir. Bir dakika süreyle sayılması gerekir. Yüzeyelden hissedilmez böyle durumlarda nabız. Peki nabzın özelliklerine bakacak olursak, nabız hızından öncelikle nabız hızı kalbin bir dakikadaki atım sayısıdır. Nabız hızı dakikada 100'ün üzerindeyse taşikardi, 60'ın altındaysa bradikardi durumundan söz edilir. Ve nabız hızı kadınlarda erkeklere göre dakikada yaklaşık 7-8 atım daha fazladır. Uzun boylu ve zayıf bireylerde nabız hızı daha yavaştır. Fiziksel egzersizle birlikte kalp atım hızı artar. Ağrının uzun sürmesi nabız hızını azaltmaktadır. Yüksek ateş metabolik hızı arttırarak nabız hızımızı arttırmaktadır. Bir diğer özelliğimiz nabzın ritmidir. Kalp vücuda düzenli aralıklarla kan pompalar ve kalp atımları arasındaki süre düzenli ve birbirine eşittir. Yine elimizle nabız bölgesine koyduğumuzda hissedeceksiniz. Bu düzenli ve birbirine eşit şekildedir. Buna düzenli ritmik nabız denilir. Ancak ritim olmaması aritmiyi ifade etmektedir. Nabzın düzenli olmadığı, kalp atımlarının zayıf olduğu durumlarda biraz önceki resimde de gösterdiğim bölgelerde nabızı hissetmekte düzensizlikler vardır. Bu noktada kalp üzerinden hissettiğimiz nabızla bilek üzerinden hissettiğimiz nabız sayısı birbirinden farklıdır ve kalp üzerinden aldığımız nabız sayısı çok daha fazladır. Zaten rutinde hemşirelerimiz yaşam bulguları takibi yapmaktadır. Bu durumda iki hemşire aynı anda hem radyal hem apikal bölgeden değerlendirme yapıp aralarındaki farkı kaydetmelidir. Bir diğeri nabız dolgunluğudur. Nabız arter üstüne bastırdığımızda dolgun ve kuvvetli hissedilir. Normal sağlıklı bir bireyin nabzı dolgundur ve kolay hissedilir. Elimizi koyduğumuzda çok rahat hissedebiliriz. Bireyin kan volümünün azaldığı, yani kanama durumu olduğunda, kalp yetmezliği ya da şok gibi tablolar yaşandığında nabız zayıflamış ve hızlıdır. Biz buradan normal dışı bir durum olduğunu algılayabiliriz nabızın dolgunluğunu kontrol ederek.
Bir diğeri de nabız gerginliğidir. Arter duvarı tanımlamada kullanılan bir terimdir. Yani elimizle hissettiğimizde dokunduğumuz damardaki damar duvarını tanımlamada kullanılan bir terimdir. Sağlıklı bir arter yumuşak ve dolgundur. Yalnız damar sertliği gibi kan basıncı yüksek olan bireylerde ise bu daha sert olarak hissedilir. Ve nabızla alakalı oldu ki çok yüksek ya da çok düşük durumda kişinin nabzı ve biliyoruz ki yeni fiziksel aktiviteden çıkmadığı ya da anormal bir durum yok. Bu durumda yapmamız gereken en doğru şey sağlık kuruluşuna başvurmak. Bir diğeri yaşam bulgumuz ise solunum. Solunum hücrelere gereken oksijeni sağlamak ve hücrelerde metabolizma sonucu oluşan karbondioksiti atmaktır. Ve yine egzersiz, akut ağrı, anksiyete, sigara içme durumu ya da vücut pozisyonu, örneğin kişinin çömelmiş olması ya da bükülmüş olması, ilaçlar, beyin travması ve hemoglobin seviyesini solunumunu etkilemektedir. Solunumun özelliklerine bakacak olursak, solunum sayısı yetişkin bir bireyde normal değeri dakikada 12-20 atımdır, solunumdur. Solunum sayısını etkileyen faktörlerin başında da bireyin yaşı gelmektedir. Ve solunum sayısı dakikada 8'in altına düşerse ya da 40'ın üzerine çıkarsa kesinlikle sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Bir diğeri solunumun derinliğidir. Nasıl gözlemleriz bunu? Solunum derinliği en iyi göğüs kafesinin inip kalkmasıyla derecesi veya göğüs duvara hareketlerin gözlenmesiyle öğrenilebilir. Rahat bir solunum sırasında göğüs duvarı yavaşça yükselip alçalmaktadır. Biz bu şekilde solunum derinliğini gözlemleyebiliriz bireylerden. Solunumun ritmi, normal solunum düzenli ve kesintisizdir. Solunum ritmi değişiklikleri beyin hasarına kaynaklı olabilir. Kişinin beyin hasarı vardır, bu durumda olabilir. Ya da birey işte bir şeyi kaldıracaktır, ağır bir cismi kaldıracaktır. Burada nefesini tutar. Bu da solunumdaki düzensizliklere, kısa süreli düzensizliklere sebep olabilir. Peki şayet solunum durması olursa, solunum durması ne? Solunum hareketlerinin durması nedeniyle vücudun yaşamak için ihtiyacı olan oksijenden yoksun kalması. Ve hemen yapay solunuma başlanmaz ise bir süre sonra kalp durmasıyla sonuçlanır. Solunum durması. Peki kalp durması, bilinci kapalı kişide kalp atımının olmaması durumudur. Ve kalp durmasının en kısa sürede müdahale edilmezse dokuların oksijenlenmesi bozulacağı için beyin hasarı oluşmaktadır. Kişide solunumun olmaması, nasıl algılayacağız peki biz bunu dersek, işte kişide solunumun olmaması, bilincinin kapalı olması, hiç hareket etmemesi, biz işte uyaran verdiğimizde cevap vermemesi bize kalp durmasını düşündürecek. Peki bu durumda ne yapacağız biz? Solunum durması peşine kalp durması dediğimizde işte bu noktada temel yaşam desteği. Yaşamı kurtarmak amacıyla hava yolu açıklığı sağlandıktan sonra solunum veya kalbi durmuş kişiye yapay solunum ile akciğerlerine oksijen gitmesini, Dış kalp masajı ile de kalpten kan pompalanmasını sağlamak üzere yapılan ilaçsız müdahalelerdir temel yaşam destekleri. Şimdi bunun uygulanmasıyla alakalı ben sizinle bir video paylaşacağım. Öncelikle onu paylaşmak istiyorum sizinle.
İlk yardımcı kendisinin ve hasta yaralının güvenliğinden emin olur. Hasta yaralının omuzuna dokunup "İyi misiniz?" diye sorularak bilinci kontrol edilir. Eğer bilinci yok ise çevreden yüksek sesle yardım çağrılır, 112 aratılır. Hasta yaralı sert bir zemin üzerine sırt üstü yatırılır. Yanına diz çökülür. Yaralının boynunu ve göğsünü saran giysiler açılır. Ağız içi kontrol edilir. Görünen yabancı cisim var ise çıkartılır. Hava yolunu açmak için bir el hasta yaralının alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Hasta yaralıya baş geri çene yukarı pozisyonu verilir. Hasta yaralının solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle 10 saniye kontrol edilir. İlk yardımcı yalnızken hasta yaralının solunumu yok ise kendisi 112'yi arar. Göğüs basısı uygulamak için göğüs kemiğinin alt ve üst ucu tespit edilerek alt yarısına bir elin topuğu yerleştirilir. Diğer el bu elin üzerine yerleştirilir. Her iki elin parmakları birbirine kenetlenir. Ellerin parmakları göğüs kafesine temas ettirilmeden, dirsekler bükülmeden göğüs kemiği üzerine vücuda dik olacak şekilde tutulur. Göğüs kemiği 5 santim aşağıya inecek şekilde 30 göğüs basısı yapılır. Bu işlemin hızı dakikada 100 bası olacak şekilde ayarlanır. Baş geri çene yukarı pozisyonu tekrar verilerek hava yolu açıklığı sağlanır. Hasta yaralının alnının üzerine konulan elin baş ve işaret parmağı kullanılarak hasta yaralının burnu kapatılır. Baş geri çene yukarı pozisyonunda hasta yaralının ağzını içine alacak şekilde ağız yerleştirilir. Hasta yaralının göğsünü yükseltmeye yarayacak kadar her biri bir saniye süren iki nefes verilir.
Videoda da gördüğümüz üzere temel yaşam desteği kesinlikle çok önemli. Ancak burada bilinmesi gereken öncelikle bireye zarar vermeme. Bu noktada eğitimimiz varsa kesinlikle müdahale edilmeli, yapılmalı. Ancak eğitimimiz yoksa zarar vermeme adına sadece kişinin güvenliği sağlanıp ve varsa onu sıkan kıyafetleri gevşetilip hemen sağlık kuruluşuna haber verilmelidir. Kendimiz bilmediğimiz bu uygulamada bulunmayıp kişiye vereceğimiz zararı önlememiz gerekmektedir. Bir diğer yaşam bulgumuza geçecek olursak kan basıncı. Kan basıncı kalbin kasılması sırasında aorta attığı kanın aort duvarında yaptığı basınca karşılık damar duvarının verdiği direnci milimetre civa basıncı değeridir.
Ve sistolik kan basıncı büyük tansiyon dediğimiz kan basıncını ifade etmektedir. Kalbin sol karıncığı kasılma sırasındayken içindeki kanı aort yoluyla büyük bir basınçla atar damar içine pompalamaktadır. Yani vücudumuza kan geldiği aşama. Sol karıncığın kasılması sırasında aort içinde oluşan yüksek basınca sistolik kan basıncı diyoruz. Bu bizim büyük tansiyonumuzu oluşturuyor. Diastolik kan basıncı da karıncığın gevşeme anındayken içindeki basınç hızla düşmekte ve kalbin bu bölümündeki basıncın düşmesi aortta atılan kanın az olması nedeniyle atar damardaki kan basıncını düşürmekte. Kan sürekli damar içinde akım halinde olduğundan az miktarda ve sürekli bir basınç mevcut bu durumda. Ve bu basınca da diastolik kan basıncı diyoruz. Bu da bizim küçük tansiyonumuzu oluşturmakta. Ve tansiyonu da birçok yerden ölçebiliyoruz. Sıklıkla kullanılan brachial arter dediğimiz dirseğimizin üzerinde manşonu bağlayarak ölçebiliyoruz. Kan basıncı ölçümü yapılmadan önce bu arterimizi kontrol ederek yine nabız alınabiliyor mu diye kontrol etmemiz gerekiyor. Bir diğeri bacakta dizimizin, diz kapağımızın arka tarafından yine tansiyonumuzu ölçmemiz mümkün. Bir diğeri ayak bileğinin iç yüzü. Dorsalis pedis dediğimiz arterden, yani ayağımızın üzerindeki arterden yine ölçülebiliyor. Manşet ayak bileğine sarılarak ölçüm yapılıyor. Kan basıncının da bireyin yaşından, stresinden, ırkından, cinsiyetinden ve günlük yaşam aktivitelerinden kullandığı ilaçlarından etkileniyor. Kan basıncının sınıflandırmasına bakacak olursak ideali 120'ye 80 mm civa basıncı. Ancak 140'a 90 mm civa basıncının arası da normal kabul ediliyor. Bunun üzerine çıktığı zaman artık biz hipertansiyondan bahsediyoruz. Peki hipertansiyon ne? Yaşlı engelli bireyin kan basıncının bir süre veya devamlı olarak normal değerin üzerinde çıkması. Ve bu durumda biz neler yapacağız? Biliyoruz ki baktık işte yaşlı ya da engelli bireyimizin kan basıncı normal değerin üzerinde çıktı. Öncelikle ona sormamız gereken daha önce ilaç kullanıp kullanmadığı ya da işte ilacını bugün alıp almadığı. Bununla birlikte eğer almadıysa almasını sağlıyoruz ve işte yaşlı engelli bireyin ellerini, ayaklarını ve kollarını normal musluk suyuyla yıkaması öneriliyor. Soğuk suyla yapılan duş da kan basıncı düşürmesine yardımcı oluyor. Ancak müdahale edilmeyecek şekilde ise kesinlikle sağlık kuruluşuna başvurulması gerekiyor. Bunlar bizim o anda yapılabilecek yani hayat kurtaran müdahalelerimiz ama onun dışında kesinlikle sağlık kuruluşuna başvurulması gerekiyor. Hipotansiyon, kan basıncının normal değerinin altında olması durumu. Özellikle sistolik kan basıncı, yani küçük tansiyon dediğimiz kan basıncının 90 mm civa basıncı ve bu değerin altında düştüğü zaman görülüyor. Biz ne olduğunda bunu anlayabiliriz? Baktık ki bireyin, yaşlı veya engelli bireyin yüzünde bir solukluk, soğuk terleme, baş dönmesi, göğüs ağrısı gibi şikayetleri var. Bu bize hipotansiyonu düşündürmelidir. Bu durumda ne yapmalıyız? Öncelikle bireye bol miktarda su ya da sodyum ve potasyum içeren sıvılar, yani soda gibi içecekler içirilmeli. Ayağa kalkarken yavaş şekilde hareket etmesi söylenmeli. Uzun süre ayakta durmak gibi semptomları tetikleyen durumlar varsa bunlardan kaçınılması söylenmeli ve birey yatar pozisyonda ayakları kaldırılarak dinlenmeye alınabilir. Ama dediğimiz gibi bu süreçte yine hipertansiyonda olduğu gibi kısa süreli ise evet, ama uzun süreli ise kesinlikle takip için sağlık kuruluşuna başvurmalı. Bir diğer yaşamsal bulgumuz oksijen satürasyonu. Oksijen satürasyonu kardiyak ve solunum sisteminin yeterli oksijenlenmeye koruma kapasitesini yansıtan yaşamsal belirti. Pulse oksimetre dediğimiz oksijen satürasyonu kolaylıkla invazif olmayan, kolay bir şekilde ölçülen, ağrısız, maliyeti düşük ve objektif bir izleme yöntemi. Ve normal satürasyon değeri %90'dan büyük olması gerekmekte. Bu değerin altında olması durumunda kesinlikle sağlık kuruluşuna başvurulması gerekmekte. Ve bu şekilde değerlendirilmesi yapılması gerekmekte. Yaşam bulguları bireyin sağlık durumunun temel göstergelerindendir. Bu bulguların ölçülmesi, doğru olarak değerlendirilmesi ve yorumlanması yaşlı engelli bireyin sağlık durumunun belirlenmesinde önemlidir. Kesinlikle dikkate alınmalıdır. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya yatak yaraları ve ameliyat sonrası yara bakımını anlatmak üzere Güven Soner hocamız sizlerle birlikte olacak. İyi akşamlar diliyorum.